Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Rojava, Kürtlerin gündemindeki önemli ağırlıklı yerini korumaya devam ediyor. Rojava ile ilgili gelişmeler de peş peşe yaşanmaya devam ediyor. Rojava ile ilgili süreç hızlanmışa benziyor. Bugün de TEV-DEM'den ve KCK'den Rojava ile ilgili iki önemli açıklama geldi. TEV-DEM açıklamasında Türkiye'nin son günlerde artan saldırılarına dikkat çekiyor ve bu saldırılar karşısında Uluslararası IŞİD karşıtı koalisyonun, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Rusya'nın tepkisizliğine dikkat çekiyor ve onları net bir tutum almaya davet ediyor. TEV-DEM'e göre Türkiye'nin son günlerde saldırılarının yoğunlaştırmasının, saldırılarının arttırmasının sebebi iki nedenden kaynaklanıyor. Bir, diyor ki TEV-DEM, Rojava Özerk Yönetimi, Rojava'daki sorunun, Suriye'deki sorunun siyasal bir alanda diyalogla, barışçıl yöntemlerle çözümü konusunda 9 maddelik bir önerge yayınladı. Rojava'nın yayınlamış olduğu bu 9 maddelik çözüm önergesi hem bölge ülkelerine hem Şam yönetimine hem de uluslararası topluma sorunun çözümü konusunda bir fırsat sunuyordu. Türkiye bundan rahatsız oldu. Rojava'nın önerdiği çözüm modelinden, Rojava'nın önerdiği bu 9 maddelik yol haritasından rahatsız oldu. Saldırılarını bunun için arttırıyor diyor. İkinci de diyor ki yine Rojava Özerk Yönetimi tutuklu IŞİD'lerin yargılanması konusunda bir karar aldı. Rojava'da on binlerce tutuklu IŞİD'li var. Bu IŞİD'leri kimse almıyor, yargılamıyor. 56 ülkeye ait IŞİD'li terörist Rojava'da cezaevlerinde Rojava'nın enerjisini de güvenlik açısından farklı nedenlerden ötürü de tüketen bir sorun haline gelmiş. Ve bu sorun Kürtlerin sırtında, Rojava'nın sırtında kalmaya devam ettiği sürece de Rojava bir türlü belini doğrultamıyor, bir türlü istikrarlı, geleceğe dönük beklenen adımları atamıyor. Ne olacağı da bilinmiyor bu IŞİD'ler meselesinin. Dolayısıyla Rojava Özerk Yönetimi geçenlerde bu IŞİD'lerin yargılanmasıyla ilgili bir karar almıştı. Şimdi TEV-DEM diyor ki Rojava Özerk Yönetimi'nin almış olduğu bu IŞİD'lerin yargılanması kararı Türkiye'yi çok rahatsız ediyor. Çünkü bu yargılanma sürecinde IŞİD'lilerin hangi ülkelerle, kimlerle ne tür işbirliği, ne tür ilişkiler içinde olduğu gerçeği de ortaya çıkacak. Türkiye IŞİD'le en çok ilişkide olan bir ülke olduğu için, IŞİD'in hamisi bir ülke olduğu için bu tür suçların da bir biçimde ortaya çıkmasını istemiyor. Dolayısıyla saldırılarının artmasının iki nedeni budur diyor. TEV-DEM açıklamasında özellikle bölge ülkelerine, uluslararası topluma ve Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'ya Döne döne yapılan çağrılar var. Ve Şam yönetimine de aynı şekilde Türkiye'nin saldırılarına karşı net bir tutum alınması çağrısı yapıyor. Özellikle de Şehba'daki krize de dikkat çekiyor. Şehba'da bir insani kriz yaşanıyor. Türkiye'nin saldırıları sonucu bu kriz derinleşecek gibi görünüyor biliyorsunuz. Şehba'da Afrin'den sürülmüş yüz binlerce Kürt mülteci yaşıyor, çadırlarda yaşıyor, çadır kentlerde yaşıyor. Onlara dönük zaten bir ambargo var. Bir de üstüne üstlük bu saldırılar geldi. SİHA saldırıları, top atışları, obüs saldırıları. Dolayısıyla oradaki mültecilerin de, Kürt mültecilerin de kendi ülkesinde Rojava'da mülteci duruma düşmüş Kürtlerin de hayatları daha da zorlaştı. TEV-DEM buna da dikkat çekiyor ve herkesi duyarlı olmaya, sorumluluklarını yerine getirmeye, dayanışmaya çağırıyor. Rojava'yla bir dayanışma çağrısı da bugün KCK'den geldi. KCK Yürütme Konseyi İş Başkanlığı bir açıklama yaptı. Rojava'nın yanında olanın Rojava ile birlikte topyekun bir direniş gerçekleştirelim diyor. Rojava'ya dönük saldırıların arttığına KCK'de dikkat çekiyor ve Türkiye'nin saldırıları soykırım amaçlı saldırılardır. Zaten Türkiye'nin nasıl bir soykırım siyaseti izlediği Afrin'de görüldü, Grisipi'de ve Serikaniye'de görüldü. Dolayısıyla Rojava Kürtleri açısından tehdit büyüktür. Bu tehdide karşı Rojava direniyor. Direnen Rojava'nın yanında olmak gerekiyor. Kürt halkı, dostları, uluslararası toplum Rojava ile açık ve etkili bir dayanışma içinde olmalıdır diyor. Rojava'daki insanlara da ülkelerinizi, köylerinizi, toprağınızı, yerinizi, yurdunuzu terk etmeyin. Direnin çağrısı yapıyor. Bu çağrılar önemliydi. Yine Rojava'da bugün bir gelişme daha yaşandı. Rus ordusu ve Esad'a bağlı Şam güçleri, Suriye ordusu, Fırat'ın doğusundaki Haseke kırsalındaki bölgelerdeki üslere lojistik takviyeler yaptılar. Bir takım cephane mühimmat sevkiyatı da oldu. Bu sevkiyatları Suriye İnsan Hakları Gözlemevi duyurdu. SDG'nin kontrolünde, onun verdiği izin sonucu Ruslar ve Suriye ordusu Türkiye sınırındaki Türkiye ile bağlantılı cihadist güçlerle temas hatlarındaki Rus ve Şam askeri noktalarına sevkiyat yapıldığını bildirdi. Önemli demek ki orada da bir hazırlık var, bir gerilim var. Kim kiminle nasıl bir çatışma içerisinde olacak? Çünkü kartlar çok karışmış, cepheler çok karışmış. Rojava yalnız kalmış. Normalde Ruslar, Suriyeliler sözüm ona tırnak içinde Türkiye'ye karşı önlem aldıklarını filan söylüyorlar. Oralara o tür takviyeler yapıyorlar ama sonuçta hava sahasını da Türkiye'ye açan Rusya'dır. Sonuçta o saldırılara göz yuman Rusya'dır. Sessiz kalan Şam yönetimidir. Dolayısıyla bu tür gelişmelerin önümüzdeki günlerde nasıl sonuç vereceğini de insan düşünmeden edemiyor.
Gerginlik askeri çatışmaya doğru evriliyor. Zaten Türkiye'nin de bir operasyon hazırlığı var. Türkiye uzunca bir süredir Rojava'ya dönük saldırılarını aralıksız yapmasının, sürekli saldırıda bulunmasının sebebi oradaki sınır hattındaki SDG, YPG güçlerini tırnak içinde askeri deyimle yumuşatma, oradaki güçleri darbeleyerek, oradaki güçlere zarar vererek yeni bir işgal girişiminin, yeni bir kara harekatın önünü açmak. Salih Müslim dün kara harekatı olursa bu Türkiye'nin çöküşü de olur diyordu. Rojava'nın bir hazırlık içerisinde olduğu anlaşılıyor ama tehdit de devam ediyor. Bir önemli gelişme de Serikaniye'de yaşadı. Serikaniye Türkiye'nin işgalinde, biliyorsunuz Türk ordusu orayı işgal etti. Daha sonra orada hem Türk ordusu var, bir takım Türkiye'ye bağlı kurumlar var. Orada cezaevi de var. O cezaevinin güvenliğini sağlayan Türkiye'ye bağlı cihadist çeteler, işte Suriye Milli Ordusu, eski ÖSO güçleri var. Dün oradan yapılan bir açıklamaya göre Serikaniye'de cezaevinde tutulan IŞİD'li teröristler kaçmış. 30'a yakın terörist. Bunların Irak uyruklu olduğu söyleniyor. Cezaevinden kaçtığı duyuruldu. Şimdi bu IŞİD'ler cezaevinden kaçtı mı, kaçırıldı mı, kaçmalarına izin mi verildi, serbest mi bırakıldı? Tartışma var yani Kürtlerin genel kaygısı bunların serbest bırakıldığı şeklinde. Çünkü bir çatışmaya doğru gidiyor süreç. Öyle anlaşılıyor ki IŞİD üzerinden de zaten yıllardır yapıldığı gibi yeni dönemde de bir takım planlamalar yapılıyor. Serikaniye'deki IŞİD'lerin serbest bırakılması da bu anlama geliyor. Yoksa onların orada Serikaniye gibi bir yerde etrafını ÖSO güçlerinin çevirdiği bir cezaevinden ellerini kollarını sallayarak kaçmaları ve kayıplara karışmaları mümkün değil. Orada bir danışıklı dövüş var. IŞİD'ler serbest bırakıldı. Türkiye uzunca bir süredir zaten bu IŞİD'ler üzerinden, kendisine bağlı cihadist güçler üzerinden bir takım planlamalar yapıyor. Ona dönük bir takım hazırlıklar da var. Bu da onun bir sonucu olarak yaşanıyor. Öyle görünüyor. Bugün bir önemli gelişme de Diyarbakır'da yaşadı. Türkiye'nin yeni İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yerine gelen Yerlikaya Diyarbakır'a gitti. Yanında Jandarma Genel Komutanı vardı. Aynı şekilde Emniyet Genel Müdürü de vardı. Orada askeri törenle karşılandı. Askerlere dönük bir konuşma yaptı. Aynı terimleri söyledi. İşte 10 yıldır terörle mücadelede etkin sonuçlar aldık. Hamdolsun terörü bitirdik, bitirme noktasına geldik. Ama işte son terörist kalıncaya kadar da kararlı bir şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz dedi. Türkiye'nin İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Diyarbakır'da aslında yeni bir operasyon mesajı verdi. Zaten konuşmasından hemen sonra da yanındaki Jandarma Genel Komutanı Emniyet Genel Müdürü ile birlikte bölgedeki komutanlarla bir basına kapalı toplantı yaptı. Bir plan olduğu anlaşılıyor. Zaten beklentiler de o yönde. Çünkü medya savunma alanlarına, kuzeydeki bir takım alanlara dönük operasyonlar, oradaki çatışmalara devam ediyor. Türkiye'nin yeni bir askeri operasyonu kuzeyde ya da güney sahasında başlatacağı da anlaşılıyor. Türkiye'nin İçişleri Bakanı'nın Diyarbakır'a gitmesi ve orada bölgedeki askeri komutanlarla bir toplantı yapması buna işaret ediyor. Böyle ilginç gelişmeler var bölgede. Anlaşıldığı kadarıyla Rojava'da, kuzeyde, güneyde gerginlikler bir çatışmaya doğru evrilecek. Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasındaki gerginlik de sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Rojava'nın güneyinde, daha doğrusu Güney Suriye'de Araplarla birlikte oradaki İran milislerinin çıkarılması, İran tehdidinin, Suriye'deki İran tehdidinin engellenmesi ve İran'ın Şam'a giden yolunun, Irak üzerinden geçen Şam'a giden yolunun kesilmesi konusunda bir proje yürütüyorlar. SDG'den bağımsız Arap güçlerle beraber Ebu Kemal bölgesinde, oralarda bir takım askeri hazırlıklar da var, bir takım operatif faaliyetler de var. Rus ordusunun da o bölgelerde sürdürdüğü bir takım askeri faaliyetler var. Özellikle savaş uçaklarının ve helikopterlerin uçuşlarının sıkılaştığına dair haberler geliyor. Dolayısıyla Amerika'nın Rusya ile ve İran'la Suriye'deki gerilimi de sürüyor. Böyle bir konjonktürde öyle anlaşılıyor ki önümüzdeki günler çok sıcak ve çatışmalı geçeceğe benziyor. Her taraftan bir hazırlık var. Çatışmalar, yapılan saldırılar, bu saldırılara karşı alınan tutumlar, yapılan çağrıların hepsi bir araya geldiği zaman gündeme, böyle bir Rojava gündemine genel bir bakış açısından baktığımız zaman bile süreci bir topyekün çatışmaya doğru evrilebileceği anlaşılıyor. Dolayısıyla Rojava'daki gelişmeleri yakından takip etmek, bunlara ilişkin olarak duyarlı olmak ve Rojava'yla etkin bir dayanışma içinde olmak gerekiyor. Böyle bir sıkıntılı süreç var. Bu sürecin atlatabilmesi için Kürtlerin birlikte topyekün olarak Rojava'ya, Başur'a, Bakur'a, Rojhelat'a sahip çıkmaları gerekiyor. Rojhelat'ta da çünkü önemli gelişmeler var. İran'la PJAK arasında uzunca bir süredir biliyorsunuz bir ateşkes, bir çatışmasızlık süreci vardı. İran'da bir haftadır Merivan bölgesinde, Kosalan'da bir operasyon başlattı. Operasyon sonucu bir takım çatışmalar da yaşandı. Kürdistan Özgür Yaşam Partisi PJAK'tan da açıklama geldi. Ya İran ağırlaşan sorunları, ekonomik siyasi sorunları çözmek yerine Kürtlerle savaşı tercih ediyor. Biz Uzunca bir süredir bu eylemsizliği sürdürdük. Bir çatışma istemiyoruz ama üzerimize geldiği zaman da kendimizi savunmak zorundayız. İran yönetimine bu saldırıların son vermesi konusunda bir çağrısı vardı PJAK'ın. Yani öyle anlaşılıyor ki Kürtlere işte Doğu Kürdistan'da, Güney Kürdistan'da, Kuzey Kürdistan'da ve Rojava Kürdistan'ında, Güneybatı Kürdistan'da, dört parça Kürdistan'da huzur vermek istemiyorlar. Oradaki Kürtlerin kazanımlarını ellerinden almak istiyorlar. Dolayısıyla bu saldırılar, bu kuşatma, bu politik atakrasyonlar ve bu diplomatik manevraların hepsi Kürdistan'ın yükselen sesini, Kürdistan'ın yükselen iradesini yeniden boğmaya dönük olarak gündeme geliyor. Böyle bir hedefleri var işgalci devletlerin. Dolayısıyla Kürtlerin de onların bu hedeflerine karşı ulusal yurtsever bir dirençleri, bir tarihsel duruşları olması gerekiyor. Süreç bu anlamda bir bıçak sırtında, bir sırat köprüsünde ilerliyor. Bir süre daha böyle ilerleyeceği de anlaşılıyor. Size iyi bir akşam diliyorum. Yarın başlayacak olan yeni hafta içinde sağlık, başarı ve kolaylıklar diliyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.